Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir haber duyuracağım size inşallah. Ee, yaklaşık yirmi beş otuz kişi jump yapmaya karar verdik arkadaşlar. Ee, tarihi falan belli. Yaklaşık bir on on beş gün sonra başlayacağız inşallah yeterince sayıya ulaşınca. Jump yapmak isteyenler varsa arkadaşlar e, yorumlara yazabilir. E, Discord adresimizi de yazacağım. Discord'umuza da katılabilir. Böyle güzel bir ortam kurmak için Türk Krallığı, Türk ve karışık yani e, yatırımcı oyuncular olursa balina falan e, onlar da olur. Yani sadece Türk değil de karışık karma ama Türk ağırlıklı. Türklerin yönetebileceği güzel bir krallık kurmayı düşünüyoruz. Katılmak isteyen varsa arkadaşlar bize katılabilir. Jump'ı yine benim ana hesabımın olduğu yerde yapacağız. Klanımız hazır. Klanımız da var. Klanda bol bol lohar keseceğiz arkadaşlar. Lohar, e, barbar kayaları falan kesip hızlarımızı, kaynak R S S'lerimizi toplayacağız. O şekilde göç edeceğiz. E, yani jump yaparken arkadaşlar yani size lohar kesmeyi tavsiye ederim. Zaten oyunu bilen kişiler biliyor zaten. Onlar bol bol lohar kesiyor. Jump'ımızda arkadaşlar mağara keşiflerini yapacağız. Ondan sonra köy, köy keşiflerini yapacağız. Bütün köyleri, mağaraları keşfettikten sonra e, lohar, bol bol lohar keseceğiz. Herkesin aktif olduğu bir saatte bol bol lohar keseceğiz. E, yaklaşık bu jump e, altı yedi gün veya sekiz gün sürecek. E, bir de arkadaşlar şimdi jump olayı artık e, eskisi gibi değil. Hemen e, acemi ışınlanmayı kullanamıyorsun. Yeni açılan krallıklarda belli bir saat, saat veriyorlar. Mesela üç beş e, saat gibi bir dilim koyuyorlar. O, o saatte göç ettin ettin edemedinse bir dahaki yeni krallığa kalıyorsun. E, o yeni o yeni krallıkta da kaçırdım yani belki göç e, e, göç pasaportunun hani acemi ışınlanmanın e, bitmesine de denk gelebilir. O yüzden ona çok dikkat etmemiz lazım. E, biliyorsunuz acemi ışınlama, hani acemi göç e, dokuz gün sürüyor. Ama işi riske sokmamak için e, yedinci günü falan göç etmek istiyoruz. Şimdi dediğim gibi yeni açılan krallıklarda yeni bir sistem gelmiş arkadaşlar. Belli bir şeyden sonra mesela acemi göçü diyor mesela e, kapandı diyor. Şimdi şöyle mesela ben Basayım şöyle. Şimdi mesela hazırlık. Şimdi en yeni krallığa şöyle basıyoruz mesela. Burada acemi ışınlanmaları henüz sınırlandırılmadı diyor. Böyle. Mesela şu, şu mesela kaç günlük? Bir günlük. Bir günlük, evet. Yani e, böyle acemi ışınlanmanın bir saati var galiba. Hani ya üç saat ya beş saat. Yani o anda herkesin göç etmesi lazım. Göç ettiniz ettiniz etmediyseniz e, artık göç edemiyorsunuz. Çünkü belli bir saat koymuşlar. Eskiden mesela hani istediğin zaman, ben yaptığım zaman öyleydi yani. Yeni açılan krallığa hemen göç edebiliyorduk. Şimdi öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani acemi ışınlanmaya da sınırlandırma koymuşlar. Bak şu an burada mesela solda yeni doğan krallık diyor. Acemi göçü açık. Mesela burada açık iki günlük. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada da acemi göçü açık. Ee, şöyle burada da açık. Evet. Bazı yerlerde açık olmuyor. Bilmiyorum bu. Şu an burada öyle gösteriyor ama açık gösteriyor. Ben şimdi diğer hesabımdan girdiğim zaman şöyle. Evet. Yani belli bir zaman dilimi veriyor arkadaşlar. O zaman diliminde göç ettiniz, ettiniz, etmediyseniz işte göç edemiyorsunuz. O yüzden toplu bir şekilde hareket edeceğiz. Yani göç edemeyeceğimiz zaman herkesin aktif olması lazım. Aktif olmazsa aynı krallığa göç edemez. Belki diğer krallığa göç eder. Sonra on altı seviye olduktan sonra bizim yanımıza tekrar gelebilir. dokuz milyon e, gücünde kalmaz suretiyle yani. on milyonu geçmemesi lazım. Çünkü bazı krallıklar e, acemi şeyi on, on milyon civarı tutunuyor. E, o yüzden yani bu göç edeceğimiz krallığı yani fark ettiğimiz zaman herkesin aktif olup herkesin bir anda oraya göç etmesi lazım. Çünkü üç beş saat geçtikten sonra veya belli bir saatlerde açılıyor. Belli bir saatlerde işte doluyor. Diyor ki acemi göçü için sınırlandırma koyuldu. Yani göç edemiyorsun. Acemi e, göçün olsan da göç edemiyorsun. O yüzden onun, onun için çok dikkatli olmak lazım.
Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık yirmi beş otuz kişi varız. Ee, böyle güzel bir Türk krallığı kurmak istiyoruz. Türk ve global göç edeceğiz inşallah. Ana hesaplarımızla ilgileniyoruz şu an. <clears throat> K V K'dayız, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Tapınağa, kayıp tapınak açılmasına az kaldı. Dediğim gibi yani yanlış komutanlarla oyuna başlayan insanlar vardır veya elması farklı yerlere harcamıştır. Yanlış komutanları kasan arkadaşlar vardır. Yeniden jump yapmak isteyen vardır. Veyahut e, bizim gibi mesela ana hesabı vardır. Ama hani göç etmek istiyordur. Ana hesabı vardır, göç etmek istiyorsa o arkadaşlara da yine fırsat veriyoruz. Biliyorsunuz yeni krallıklarda otuz kişilik limit koyuldu. Ee, şimdi hani şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar, hani tamam gittik krallığı aldık, nasıl göç edeceğiz? O göçü açtığımız zaman o göç edecek arkadaşı D C'ye alacağız. İşte mesela yirmi, yirmi üç kırk ikide göçü açacağım, hemen tıkla diyeceğiz. O arkadaş yirmi üç kırk üç yani U T C veya e, Türkiye saatiyle saniyesini dakikasına kadar söyleyeceğiz. O dakikada açacağız. O şekilde almaya çalışacağız. E, yani otuz kişi birinci K V K alırız. Ee, eğer gelemeyen, ana hesabını getiremeyen arkadaşlar varsa onu da bir dahaki K V K'ya yine otuz kişi limit oluyor. O K V K'ya alırız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani ana hesabı olup hani yeni bir krala K V K iki, K V K üç oynamak isteyenler varsa tema için veya başka kill puanını arttırmak için oynamak isteyenler varsa bizim bizimle beraber jump yaparsınız arkadaşlar. İnşallah krallığı alırız. Krallığı aldığımız zaman da ana hesaplarınızı getirirsiniz. Veyahut oyuna yeni başlamışsınızdır. Belli hatalar yapmışsınızdır. Yeniden başlamak, yeniden bir sayfa açmak istiyorsanız bizim ekipte tecrübeli arkadaşlar var. Ben de yaklaşık iki üç yıllık oyuncuyum. Bizim yaptığımız hataları yapmamanız için sizin, sizin için elimizden geleni yaparız. Ne yapmamız gerekiyor, ne etmemiz gerekiyor. Ben ileride yine jump için video çekeceğim arkadaşlar. Umarım başarılı bir jump yaparız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, jump yapmak isteyen varsa bana ulaşabilir. E, hesabım, ana hesabımın adı Usta Kral. E, yirmi üç kırk üçteyim. yirmi üç kırk üçte E, tapınaktaki üç tane büyük klandan birine giriyorum. Bazen Osiris olduğu zaman kendi yeraltı klanımız var. Yeraltı klanına giriyorum. Oradan bulup e, bana ulaşabilirsiniz. E, daha sonra yine videolar çekeceğim arkadaşlar. Jump için ne yapmamız lazım, ne etmemiz lazım. E, yine haberdar edeceğim. Dediğim gibi jump yapmak isteyenler arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Bekliyorum herkesi. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.